Hocam bir telefonumuz var. İzleyicimizi de bekletmeyelim. Ee, alo.
Alo.
Ee, buyurun efendim.
Ha, merhabalar, iyi programlar.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Ee, Mustafa Hocam nasılsınız?
Hamdolsun, sağ olun. Siz iyisiniz.
Teşekkür ederim. Ee, Mustafa Hocam, benim e, babam yaklaşık bundan bir buçuk sene önce e, Giresun Göğüs Hastanesi'nde kanser, küçük hücreli kanser teşhisi konmuştu.
Ben kimine ben kiminle görüşüyorum? Görüştüğümü bir bileyim.
Ha, Yaşar Hezer. Yaşar Bey.
Buyurun Yaşar Bey.
Ee, özür dilerim. Hocam, e, babam bir buçuk sene önce kanser teşhisi koyulmuştu.
Estağfurullah. Geçmiş olsun.
Küçük hücreli kanser, kanser teşhisi. Ondan sonra sürekli tahliller falan yapıldı.
Küçük hücreli akciğer kanseri mi?
Trabzon e, akciğer, küçük hücreli akciğer kanseri.
Evet. Evet.
Dolayısıyla oradan Trabzon Üniversitesi'ne tıpa sevk ettiler babamı.
Evet.
Orada da tekrar bütün tahliller yapılarak, e, P E T tahlilleri falan da yapıldı ama yapılacak bir şeyin olmadığını, e, yani doktorların vermiş olduğu rapor var benim elimde. Bundan sonraki yaşam süresi üç aydır diye rapor verdiler oradan.
Evet.
Yapılacak bir şey yok, götürün eve dediler. Yani orada ne yaşarsa bundan sonrası kar diye.
Evet.
Biz getirdik eve. Tabii o zaman en azından yapılacak bir şey yoktu. Dedik en azından sizin tavsiyelerinize uyalım. Ve bundan e, bir ay önce babamı ben tekrar hastaneye götürdüm. Bütün tahlillerini tekrar yaptırdım. Ve kanser hücresinin e, tamamen büyümeyi durdurduğunu, küçülmeye doğru yön aldığını ve hiçbir şekilde de hiçbir yere sıçramadığını, doktorlar bunu, üniversitenin doktorları tahliller sonucunda bunu bana söylediler.
İyi. Çok iyi. İyi, hadi bakalım.
Ve kendileri bile, yani kendileri bile biz diyor hayretler içerisindeyiz.
Gözünüz aydın.
Yani bunu ben oradaki e, bütün izleyicilere, bütün e, telefonlarımı da herkese verebilirsiniz. Bunları ben rapor üzerinde bile herkese e, gelip görüşebilirler, benim ofisime gelebilirler.
Evet.
Yani onunla ilgili ben herkese tavsiye ederim. Yani biz çok çok memnunuz bu konuyla ilgili.
Elhamdülillah. İyi.
Sizden de Allah razı olsun.
Allah cümlemizden Allah şifasını versin.
Yani biz bunu
Hadi bakalım. Geçmiş olsun.
Ol, teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Geçmiş olsun.
Acil Allah şifanızı tamamlasın dileklerimizle inşallah. Sağ olun.